Depremin etkilediği kentlerde hükümete tepkiler sürüyor. Adıyaman'da vatandaşlar Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'yla Vali Mahmut Çuhadar'a büyük tepki gösterdi. Karaismailoğlu ve Çuhadar korumalar eşliğinde araçlarına binerek uzaklaşmak zorunda kaldı.
Yardım geliyor diyorlar. Hani yardımlar?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da deprem felaketinden etkilenen Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesini ziyaret etti. Kılıçdaroğlu depremzede vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletirken yakınlarını kaybedenler tepkilerini böyle dile getirdi.
Yaşayan biliyor.
Evet, yaşayan biliyor. doğru.
Başkanım, Yaşayan biliyor.
Yaşayan biliyor, evet.
Sadece yaşayan biliyor.
Doğru.
Mazot, yani ihtiyaç görülecek bir şey gelmiyor bize başkanım. Mazot gelmiyor, yağ gelmiyor, şeker gelmiyor. Herkes püsküvit çikolata, püsküvit çikolata. Biz ne yapacağız? Battaniye gelmiyor. Oo. Adıyaman'ın sesi gelmedi. Bu iki gündür Adıyaman çıktı. Kimse bakmıyordu Adıyaman'a. Kimse demedi Adıyaman nerede? Oraya geldiler mi gelir bizim gözümüzü çıkarır. Allah belanı sana versin inşallah.
Buradan. Soldan devam ediyoruz Genel Başkan.